Kemer Belediyesi'nin kaçak yapılar ile ilgili gösterdiği üstün mücadele Antalya Valisi Münir Karaloğlu'nun da açıklamalarına yansıdı.
Ve yıkımlar konusunda en iyi olan iki belediyemiz, buradan teşekkür etmek için söyleyeceğim. Birincisi Kemer Belediyesi, ikincisi Kepez Belediyesi.
Antalya Ticaret ve Sanayi Odası tarafından pandemi sonrası Antalya'daki gelişmelerin ele alındığı ve "Tedbiri elden bırakma, Çok yaşa Antalya" sloganı ile düzenlenen toplantıya konuk olan ve basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Antalya Valisi Münir Karaloğlu, kaçak yapılar konusunda sorulan bir soru üzerine bu konuda gösterdiği örnek çalışmalar ve yıkımlarda gösterdiği yoğun çaba dolayısıyla Kemer Belediyesi'ni örnek gösterdi.
Kaçak yapılar tespitli.
Vali Karaloğlu, "Marifet iltifata tabidir" diyerek başta Kemer Belediyesi olmak üzere Kepez Belediyesi'ni de bu konuda örnek gösterip iyileri söylemek lazım ki diğerleri de örnek alsın dedi.
Şu ana kadar arkadaşlar biliyorsunuz bizim otuz bir Aralık iki bin on yedi bir milat e, İmar Barışı Yasası çıktı. Ondan önce yapılmış yapılarla ilgili işte özel çevre koruma alanları, O Ç K'lar ve sit alanları hariç belge verdik insanlara. Ama o tarihten sonra Antalya'da yapılmış ve bizim tespit ettiğimiz bin iki yüz kaçak yapı var arkadaşlar. bin iki yüz küsür, şu an tam rakam hatırlamıyorum. Biz bunu, biz derken yine ilçe belediyeleri eliyle yıkmışız bunları. Yani gidip valilik olarak ben yıkmış değilim, ilçe belediyeleri diyelim, doğru adres orası. İlçe belediyeleri bu bin iki yüz kaçak yapının altı yüz kırk altı tanesini falan cumartesi gününe kadar yıkmışlardı. Devam ediyor şu an. Ve yıkımlar konusunda en iyi olan iki belediyemiz, buradan teşekkür etmek için söyleyeceğim. Birincisi Kemer Belediyesi, ikincisi Kepez Belediyesi. Yani kaçak yapıları yıkma konusunda en iyi iki belediyemiz. Marifet iltifata tabi, iyileri söylemek lazım ki diğerleri de onları te-, e, örnek alsın. En iyi iki, ha, yıkan diğer belediyelerimiz de var. Haksızlık yapmayalım ama en iyi ikiyi söylüyorum ben. E, Kemer Belediyemiz ve Kepez Belediyemiz şu anda kaçak yapıyla mücadelede en iyi iki belediyemiz. Ben Antalya Valisi olduğum sürece, bu şehrin sorumluluğu bende olduğu sürece hiç kimseye özel çevre alanında, sit alanında, hazine arasında veya kendi tapulu arası olabilir, kaçak yapı yapılmasına bilerek, isteyerek göz yummam mümkün değil. Bunu hem topluma, hem devlete, hem yönettiğim şehre ihanet olarak görürüm.
Kendisiyle görüştüğümüz ve bu konuda sorduğumuz sorulara cevaplar veren Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu da kaçak yapı konusunda vatandaşlara sık sık uyarılarda bulunuyor.
Şunu bilsin ki hiç kimse kaçak yapı yapmasın. Bakın Beldibi'ni bitirdik, şu anda Çıralı'ya girdik. Kimsenin gözünün yaşına bakma yok. Eğer biz dürüst bir yerleşim yeri, güzel bir örnek bir yer istiyorsak kurallara uyacağız, kanunlara da uyacağız. Bunun başka hiç yolu yok, kaçak yapıya geçit yok. Yani Beldibi bitti, şu anda Çıralı'da arkadaşlar.